Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. NSGamersTR'nin yepyeni bir bölümünde daha hoş geldiniz. Bugün Tekkit maceralarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız en son madende kalmıştık.
Evet, birazdan maden topluyoruz.
Bundan önceki bölümde birkaç kat daha maden toplayıp geri döneceğiz demiştik. Daha sonra vazgeçtik.
Biraz gereksiz olacağını düşündük.
Evet, şöyle söyleyelim. Yanlış anlamayın da hani içinizde bazı kişiler vardır böyle. Hani güvenmezler, game mode'dan aldı falan derler. Onlara kanıtlamak için böyle bir şey yaptık yani.
Ya abi yapardık da. Boş ver şimdi. Değil mi?
Yani abi yani
Abi sen benim buraya gel, 20 tane elmas buldum ben.
sonra abi şey diyorlar. Bunları game mode'dan aldılar falan diyorlar. Sinirimiz bozuluyor sonra.
Sonra kanıtlayalım diyoruz.
İş işten geçmiş oluyor.
Daha çok dalga geçiliyor.
İş işten geçmiş oluyor.
Çoktan geçmiş oluyor. Biz biraz daha şey toplayıp maden toplayıp eve döneceğiz. Yalnız amme ve lakin benim şeyim doldu. Bir dakika.
Inventörün mi?
Evet.
Bende biraz boş yer var kanka. İstersen gel bana boşalt.
Hiçbir şey alamıyorum.
Bana gel boşalt.
Hiçbir şey alamıyorum. Ama gereksiz şeyler de var mesela. Kakao çekirdeği ne abi?
Aga hunharca kömüre ihtiyacımız olacak değil mi?
Toprak. Hunharca gerek olacak ki direkt şeye geçmezsek solar panel.
Oğlum dur lan, elektrik çağına geçmeyelim. Ya elektrik çağı derken yani. Hemen şeye geçmeyelim.
O anlamda da değil de.
Solar paneli. Maden kaz.
Benim burada kömürler tükenmez.
Dur çapayı. Sık bakalım, sık bakalım. Arkadaşlar. Copyright yiyeceğiz şimdi. Abi içimden şunu söyleyesim geliyor ama videoda olduğumuz için de söyleyemiyorum var ya. Çok kötü bir his.
Siyaset abi.
Söylememem lazım.
Go.
Birleştireceksin değil mi lan?
<laughs> Evet kanka. Abi ne yapayım, çok söylemek geldi içimden. Ben de videoyu durdurdum arkadaşlar.
Açtın mı şu an?
Evet.
Açtın mı?
Açtım açtım.
İyi.
Birkaç kere şu şarkıyı söyledim. Daha sonra videoyu açtım. <laughs> Manyağım ben ya.
Ha. Berkay ölüyorum.
Tepelen.
Hakkını helal et pampa. Şu an lavda yanıyorum.
Helal olsun. Oğlum bütün eşyalarını gider lan.
O zaman keep inventory yapacağız.
Hayır abi, o da hileye giriyor.
Abi şu ana kadar kaç tane adam gördüm. Hepsi keep inventory yapıyor.
Ama biz yapmayacağız işte. Pislik. Abi,
Arkadaşlar bunu bilerek yapmadım. Şimdi lavda yanıp gideceğiz. Bütün eşyalar gidecek.
o
Sonra ben videoyu kapayacağım. Tabii sen kapayacaksın.
zaman abi şey.
Kapatmasan da ben... Söyle.
Ya Halil, o zaman madenden çıktığımızda false yapalım onu.
Tamam. Evet, Berkay'ı duydunuz. False yapacağız.
Madenden çıkınca hem de sizin gözünüzün önünde.
Ya direkt bağırmayın hani. Değil mi?
Aynen aynen. Tepki göstermeyin. Sadece madenlik bu. Ah. Demir.
Ki ölmemizi ve bütün eşyaların serinin bitmesini ve hani böyle tekrar başlamamızı istiyorsanız yani.
Serinin bitmesine tepki gösterebilirsiniz.
Aynen. Yaz bunların hepsi bizim lehimize oluyor. Fark ettin mi hiç?
Hayır. Hayır. Ha, lava düşmedi, iyi.
Vay. Aga burada öküz gibi silver'dır, iron'dır her bir şey var.
Ben de burada team.
Gerisi.
Ben de burada sadece team ve demir buluyorum lan. Hiç başka bir şey yok.
Aga demir çok işe yarayacak machine block'ta. Sen sırf demir topla istersen hatta.
Kuarza buldum. Mis.
Abi 6 tane kuarz arka arkaya buldum ben bir kere.
Tamam. Saygılar abi.
Tabii videoda olmuş olabilir.
Saygılar abi. Abi yalnız ben şeyi başlatmadım. Kronometreyi başlatmadım. Kaç dakika oldu acaba?
Aga 15 dakika sınırı kalktı ya artık.
Ya ama yarım saat falan da şey yapmayalım da hani.
İstediğimiz kadar gelişelim. Aga yarım saat olsun. 2 gün video yüklemeyiz.
<laughs> Adama bak ya.
<laughs> Abi şu an redstone kaza kaza level oldum. Kaç? 23 level.
Sen de coal'dan olmuşsundur bayağı da.
Ben 12 level'ım lan daha. Kanka şey var mı? Odunun.
Ben o yanımda odun var.
Oo.
Da biz evi kaybettik.
Hayır, ben waypoint attım.
Ha.
Aga çabuk çabuk TP'len de odun var bana ya.
Eve gitmesi var.
Müthiş müthiş fazla şey buldum. Tin.
Aga benim burada çok ayrım var.
Tin, kömür ve iron buldum abi.
Bir şey söyleyeceğim de. İstersen game mode'dan al.
Abi iki odun alsam tek
İki tane stick al istersen kanka. Bir tane odun bırakalım game mode'a.
iki tane, iki stick'im var da abi. Shard of Minium'um olsaydı keşke ya.
Aynen.
Abi neyse, bunlar burada kalsın. Hile yapmak istemiyorum.
Aynen abi, hile hayır.
Keep inventory gerçi şey de eşyaları kaybetmemek için o. Madenden çıkınca kapatacağız nasıl olsa. Madeni kes. Acı emin ol senin orada bulunduğundan iki kat daha fazla maden vardır burada. Sana garanti verebilirim. TP'den yanıma bak. Şuraya bak. İki tane odun atar mısın? Thank you.
Thank you very much.
Deperim geri kaç.
Depte geri kaç. Deberin geri kaç. Tin'in nerede kullanıldığına bakabilir miyim?
Tabi.
Ya da sen bak da adamlar da görsün.
Tamam dur.
Seyirciler pardon.
O adamlar. Abi tin yazıp da üstüne tıkladığında nasıl yapıldığı gözüküyor. Nerelerde kullanıldığı değil. Onu nasıl yapacağım?
Ü'ye basacaksın abi üzerine gelince.
Ü.
Hı hı.
Ü olmuyor.
O zaman ben bakayım. Sana söylerim.
Dur. Dur dur, oluyor oluyor, tamam. Az önce oyuna lag girdi benim.
Aa, ben server'ın RAM'ini arttıracaktım sözde.
Galiba oluyor yani. Yok lan, yapamadım ben Ü'ye basınca.
Tamam, bekleyeceğim. U pardon. U'ymuş kanka.
U U. Evet U. Abi bir tane boru yapımında kullanılıyor.
U çok iyi.
Şu anda bilgisayarım çok kasıyor. 1 FPS alıyorum.
Abi şunun resmini çektim. Göstereceğim sana. 4-5 tane maden yan yanaydı.
Tamam, şimdi bakalım. Aa, BT battery yapmak için kanka.
Az
BT battery yapmak için.
Ha, en önemlisi o zaten.
Aynen. Red Power'da müthiş kullanacağız bunları. Induce ne? Extruder. İngilizce telaffuzum kötü olabilir. Özür dilerim. Aqueous Accumulator. Sonra Portable Tank. Tesseract Frame.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Liquid Tesseract. Item Tesseract.
Berkay.
Efendim.
Rubber Ruby'ydi herhalde.
Ha,
Ruby kazma.
Brass ingot yapımında da kullanıyor kanka. Alloy Furnace'da.
Ha. Ruby kazma herhalde kuars kazmadan hızlı kazıyor değil mi?
Rabi. Evet de ben yanlışlıkla kuars yaptım ya.
Hı hı. Abi 2 saattir kuarsla kazıyorum ben daha hızlı kazar diye. Bir kazdım abi, bu diamond'dan hızlı kazıyor.
Dayanıklılığı az ama.
Ciddiyim, diamond'dan hızlı kazıyor. Bakayım ne kadar diamond'a göre. Bunun 500 diamond'a hiç bakamam. Yapmam gerek. Yine de kuars abi taş kazmayla bile kazılıyor yani. Düşün artık.
Arkadaşlar bu durability'sinin yani dayanıklılığının ne kadar kaldığına bakabilmek bir mod değil yani. Minecraft'ın kendisinde olan bir şey. F3 ve H'ye aynı anda basarsanız bu çıkar yani.
Aynı anda bas.
F3,
Ben bundan çok çektim. Aynı anda basmanız lazım. Sakın birini önce basmayın.
ya daha doğrusu F3'e basılı tutarken H'ye basın.
Ya öyle de olur da yani ikisine birden basın bırakın işte.
Bazen ikisine birden basınca bende olmuyor çünkü.
Abi Shard of Minium'u atsam mı ya?
Bilmiyorum.
Atmak da istemiyorum. Leador'ları atıyorum abi ya. Hiçbir işe yaramıyor şu an bizim için.
Tamam abi.
Ve şu ana kadar Tekkit hayatımda hiç Leador şey yapmadım. Lazım olmadı.
Abi o zaman ben biraz videoyu kapatayım. Birazcık daha maden kazınca geri dönelim mi? Ne yapalım?
Abi bilmiyorum, bence şimdi yukarı çıkalım eve.
Bilmiyorum, benim olduğum yerde müthiş şey var da. Maden.
Ya bana kalırsa şu an eve gidelim abi.
Videonun sırf
Videonun adını da genellikle madende geçirdik diye bir şey koyarız.
maden maceraları.
Abi bu arada niye canavar çıkmıyor diyorum ya. Difficulty 0.
Al işte. Canavar çıkmasını mı istiyorum muhterem?
Abi evet. Peaceful'da oynamayak.
Ha, abi dur lan gebereceğiz. Bir yatak matak yaptıktan sonra Peaceful'dan çıkaralım.
Ben kılıç yaptım. Sana da yapıyorum.
Bende var.
Tamam o zaman. Kendime yapıyorum sadece.
Da noob.
Ben safirden yaptım.
Abi sırf kömür kazıyorum. Abi sende de oluyor mu bu hata bilmiyorum ama kendi videolarımı izleyince abi ya da senin videolarını ikisi de fark etmez. Kendi sesim çok kötü çıkmış gibi geliyor bana.
Bende de kendi sesim çok kötü çıkmış gibi geliyor. Ama
Abi benim sesim güzel mi çıkıyor?
evet abi ben kendi videomu izlediğimde senin sesin çok güzel çıkıyor bende.
Bulanık çıkıyor abi benim sesim.
Ben de kendi sesim bulanık çıkıyormuş gibi hissediyorum.
Ana.
Demek ki herkeste olan bir şeymiş. Kaan da kendi sesini karı sesi gibi çıkıyormuş gibi hissediyor.
Onun nedeni ne biliyor musun?
Ne?
Hani şey o ses telleri var ya abi.
He.
Kendi vücudun içinde dinliyorsun kendi sesini. Orada oluştuğu için.
Bilmiyorum. Bana mantıklı geldi ama net bir bilgi de değil hani.
Net değil tabii oğlum. Millet ya bunu bir yerde okumuştum çünkü.
Ha.
Çaktırma MyNet'te okudum.
Ha.
Orada giden %25 yanlış lan.
İşte ben de aha tamam dedim ya. Alay eder gibi. Nikolit buldum. Nikolit'ti galiba. Apatite miydi yoksa? Neydi lan bu? Nikolit, Nikolit.
Ne abi?
Nikolit.
Apetit mi? Yani Nicolet bende kaç 64 oldu?
O
1, 2, 3, 4.
ne işe yarıyor abi Nikolit?
Red Power'da şey yapımına.
Tungsten ore ne işe yarıyor abi?
Tungsten at abi.
Abi tungstenin hiçbir yapımı yok, baktım.
Bende de olması lazım. Gidelim mi artık istersen?
Abi ben şurada biraz daha maden var ve Nikolit de var, onları kazacağım. Sonra çıkarız.
Karşı İnşallah şey çıkmamıştır. Sıkıcı çıkmamıştır. Ki kendim oynayarak eğlendim şu an.
Aynen aynen. Yani
Berkay ölüyorum. Şunları açma dedik lan.
sus lan.
Al işte şimdi lava düşeceğiz, öleceğiz.
Abi keep inventory var ya, lava düşersek şey yaparız.
Allah yeminle ölüyorum.
Ondan keep inventory'yi koydum. Oha lan.
Abi sen de doğru söylüyorsun da şu an şeyim yok, yemeğim.
Bende vardı galiba.
<coughs> Kanka panik odası yapmadan buraya geçilmez. Aga panik odasında bile rahat vermiyorlar. Hayır.
Abi çok az canım kaldı.
Şu an ben çekseydim bu videoyu abi, seyirciler acayip şeye girerdi, strese girerdi.
Hayır, lava yandım. Arkadaşlar işte bu yüzden keep inventory koyduk.
Evet. Sakın TP olma. Ciddiyim sakın.
Neyse o zaman ben eve gittikten sonra videoyu açıyorum. Hoşça kalın. Evet, geri döndük arkadaşlar. Şimdi şu yanda görülen şu generator adlı aleti yapmaya başlayacağız Halil'le beraber. Halil,
Ne?
her şeyden önce rubber'a ihtiyacımız var, biliyorsun değil mi kanka?
Lanet.
Olsun. Kırayım şurayı da ben dışarı çıkacağım.
Aga bir gündüz olaydı iyiydi.
Aynen. Gündüz olsaymış iyiymiş.
Artık abi ne yapalım? Bakalım biyom nerede?
Biraz daha.
Şurada herhalde kanka. Evet. Senin gittiğin yönde.
O zaman bir sonraki videoya kadar biz bir rubber ağacı falan bulalım. Daha sonra rubber falan bulalım. Çünkü aynen.
Video bayağı uzadı zaten. Öbürü.
Videoyu burada ben kapatayım. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.